Mütabi ve şahidi de ben bu yıl bekliyorum. Lütfen rica ediyorum, buraya biraz daha dikkat edin. Diyelim ki Peygamber Efendimiz'den rivayet edilen bir hadis vardır ve mümin müminin aynasıdır diye bir hadis. Şu bizim hadisimiz. Tamam mı? Mümin müminin aynasıdır diyen işte Ebu Hureyre, Ebu Hureyre'den Hazreti Ayşe, Hazreti Ayşe'den de Ubeydullah bin Talha, Ubeydullah bin Talha'dan sonra da ta bize Buhari getirdi, ulaştırdı. Şimdi dikkat ederseniz biz bunlara biz ne diyecektik arkadaşlar? Raviler zinciri ismini vermeyecek miyiz? Araştırıyoruz biz. Araştırdıktan sonra bir bakıyoruz ki bir tane sadece senet zinciri var. İşte o araştırma yöntemine biz ne isim vereceğiz arkadaşlar? İtibar ismini vereceğiz. Aynı hadisin farklı bir senet zinciriyle de rivayet edildiğini ortaya çıkmasına ise biz mutabat ismini vereceğiz arkadaşlar. Daha sonra ne dedim ben? Burada mümin müminin aynasıdır. Rivayet zincirini, o senet zincirini inceledim ve baktım ki iki tane e, senet zinciriyle, isnat ile rivayet edilmiş. Peki o zaman şuraya dikkat edin. Birincisi Ebu Hureyre'den demiştik. Yapılan bir isnat zinciri vardı. Ebu Hureyre, Hazreti Ayşe, Ubeydullah bin Talha, bir de Buhari demiştik. Arkadaşlar bunlar bir bakıyorlar ki bizim işte müelliflerimiz aynı lafızlarla sahabeler rivayet etmiş. Aynı lafızlarla. Yani nasıl? Mümin müminin aynasıdır diyerekten. İkincisine bakıyorlar ki biz burada ne dedik? Hazreti Ömer dedik. Amr bin As dedim. Daha sonra Müslim dedim. Bunlar da Peygamber Efendimiz'den rivayet edilen mümin müminin aynasıdır yerine ne yapmış? Mümin mümine benzer lafızları bu şekilde rivayet etmişler. İşte arkadaşlar eğer aynı lafızlarla e, rivayet ediliyor ise o zaman ben buna mütabi ismini vereceğim. Ama farklı lafızlarla aynı olmayıp mana bakımından benzer olduğundan dolayı da işte biz buna şahit hadis ismini vereceğiz arkadaşlar.